Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Bursa Hurda Pazarı'ndayız. Burası Yasemin Park'ın yanında Türkiye'nin bence en büyük, bilmiyorum ama yanlış yine şey yapmayayım. Türkiye'nin en büyük hurda ikinci el pazarı. Buradan ne isterseniz, ne ararsanız bulursunuz. Çok uygun paralara bulabilirsiniz. Sıfırını bulabilirsiniz. Her şey var abi, her şey. Ne ararsanız, bir evin ne ihtiyacı varsa, delici, kesici her şey var. Bunlar ne ya? Ne baba bunlar? Kırılmaz cam. Ha. Kaç para? on lira. Vallahi kırılmaz cama kadar her şey var. Kırılmaz cam var. Telefonunda var mı kırılmaz cam? Vallahi her şey var. Yok yok. Aha Cengiz. Bize lazım olan şey bu değil mi ya? He? Dur şimdi. Ah çok soğuk çok. dört yüz çorap on milyon ha. Kaçak mısın yoksa? Ha eski televizyonda. Cengiz ne bu la? Tartın mı bu? Tartın şeyi yok. Bak sinema sistemi bile var. Ses sistemi. Dra drone var. Drone al uçur. Drone var. Kıyafet var. Aa Gucci. O mu? Saç kurutma makinesi. Bak çocuklar için. Al. Ece ile Elif saçlarını kurusun. <laughs> Güzel.
Kaç para dayı bu?
Çalışıyor mu? Çalışıyormuş Cengo.
Abi on numara ha.
Ee, çocuklar için sana da olur o. Bak orada da var ama o büyük. Kulaklık var. Her şey var. Post makinesi bile var vallahi. Cengo. Post makinesi de var. Bak uydu. Bak internet var. T T net. Wi-Fi. Biz Wi-Fi modeme verdiğimiz para altı yüz milyon. Bak şu güzelmiş kızlar için. Bayanlar için. Jeneratörler var. Bak Akson'un jeneratörüne bak. Dur şuna bir jeneratör soralım bakalım. Kaç para baba jeneratörler?
Jeneratörüne göre değişiyor dayı.
Kaç para bu?
O yedi buçuk lira.
Şu Akson'unki kaç para?
sekiz buçuk lira arkadaşlar. yedi buçuk. Jeneratörüne de değişiyormuş. Böyle bir tane var. Böyle var bir tane. üç binlik, bin iki yüzlük. En iyi jeneratör hangisi?
Nasıl abi?
En iyi jeneratör hangisi? Biz anlamıyoruz.
Kaç kahve istiyorsun abi?
Biz
Neyde çalıştıracaksın? Onu söylesen bana.
jeneratörü bir yerde çalıştırmıyoruz. Yani YouTube'a video çekiyoruz. Arkadaşlarımız soruyor.
Heh.
Biz de ona göre onlar için video çekiyoruz burada.
En iyi jeneratör derken abi işte kava kava değişiyor. Mesela üç kava, beş kava, yedi kava, on iki kava.
He, yüksekliğine göre değişiyor.
Ee, dizeli, dizeli, dizeli var.
Seni çekeyim yakışıklı, niye kaçıyorsun?
Benzinlisi var.
Orada birbirinize kavga ediyorsunuz. Ulan soğuktan biz ölüyoruz siz. <laughs> Arpa fazla geliyor size.
Dizeli var, benzinlisi var. Ona göre değişiyor efendim.
Aa, dizeli de var, benzinlisi de var. Benzin, dizeli de mi çıkmış ya bunun? Hiç kullandığımız yok ki.
Evet abi.
Ne ya, evimizde elektrik varsa kullanıyoruz. Böyle tarlamız, bahçemiz olacak ki bunlardan bir tane alalım. Ama en iyisi yine budur herhalde Aksa'nınki.
Doğrudur abi. Bir dizel bir de.
Bir de dizel. yedi miydi sekiz miydi o?
O sekiz buçuk lira abi.
sekiz buçuk lira. Her şeyde çalıştırır o he abi.
Çalıştırır, her şeyi çalıştırır. Dört dörtlük. Bir, e, iki üç daireyi birden çalıştırır.
Maşallah.
Bir çiftliği idare eder komple.
O mu? Bu böyle çiftlik evin falan olacak ki şey olacak.
Evet.
Abi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağ ol. Arkadaşlar almak isterseniz bak pazarın girişinden giriyorsunuz. Bu bölgeye kadar geldiniz mi buradan alabilirsiniz. Her şey var. Cengiz Bey masa sandalye bulmuş. Nasıl, güzel mi? Balkona al, balkona bunu. Heh, al onu balkona.
Bluetooth'lu kulaklıklarımız vardır abi. Satışa başladım.
Güzel.
Bluetooth'lu kulaklıklarımız var. Sesa, sesa, sesa.
Isıtıcılar var burada. Aha Cengiz. Bak odun şeyi bile yapmışlar figürü. Isıtıcılar. Bu ne? Kumaş. Heh, sana, sana hitap eder. Jant var.
Evet abi, Bluetooth'lu kulaklıklarımız vardır abi.
Güzel.
Satışa başladık.
Kaç para baba bu jantlar?
Sesa, sesa, sesa.
iki bin.
Bluetooth'lu kulaklıklarımız var.
dört tane. Kaç bu? on beş mi? on dört? on beş. dört bijon mu bu? dört bijon. dört bijon. iki bin lira. Pazarlık yapsanız alırsınız. Lastiğiyle beraber. Vay çok soğuk. Vay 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 vay, her şey var görüyorsunuz.
yüz elli.
Masa sandalye iki yüz elli mi? Al onu da balkona koy.
Ayakları alüminyum abi.
Masanın ayakları alüminyum.
Yani burada yatsam zaten o para geliyor.
Doğru söylüyorsun. Bak burada da var. Bak karşıda da var.
Isıtıcı da var bak. Fırın. Davul fırın var. Anamın davul fırını vardı. Avize mi o kanki? Kaldır bakayım. Son Osmanlı'dan kalma. Bir iki tane şey eksik ama. Bu kaç paraymış? O iyi. Ba- senin balkona oya. Teklif et. yüz ellisi var diyor onların. Olmaz mı? Hava soğuk de. Güzel ama.
Abi kurt, kurt yedi, kurt yedi ayak unutmuyormuş.
Ay. Evet.
Zaten şu demir altındaki var ya, onu satsan var. Çay içelim. Çay içiyorsunuz mu? İhtiyacın varsa bırakmam lazım.
Güzel abi, kolay gelsin. Kask var. Selamun aleyküm baba. Kaç para çifti ayakkabının? Bir takım alacağız mesela. Mesela şunlar kaç para?
Onlar otuz lira.
otuz lira. Arkadaşlar otuz, yirmi beşe otuzdan başlıyor ayakkabılar.
yirmi beş olur.
İkinci el. Böyle devam ediyor. Burada her şey var. Kıyafet de var.
Gel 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 gel. Bluetooth'lu kulaklıklara gel abi. Satışa başladık. Total total. Beyler, prolar hepsi burada.
Baba ne yapıyorsun ona?
Ciğerlerini söküyor.
Tamirden anlarım diyorsun yani. Bir tane kaç para şunlar? Eksper.
dört yüz lira.
Çalışıyor mu bunların hepsi?
Şifresini kırdım, sekiz bin koydum içine.
Sen hackersın galiba. Her yeri kırıyorsun.
Anca o kadar anlıyoruz. Başka
Allah razı olsun. Bu kaç para?
bin dört yüz. Ha bin iki yüz pardon.
bin dört yüz. bin iki yüz. Yani bin lirası olan gelir bunu alır buradan.
Olur ya. Al sen al.
Ben benim evimde var elli tane bilgisayar.
He?
Çok var bende.
Ben YouTube'a video çekiyorum şimdi, izliyor arkadaşlar. Şimdi birazdan burası kalabalık olacak. Burada hiçbir şey kalmayacak. Yok. YouTuber olamadık o kadar. El salla bakalım kameraya. <laughs> Burada var mı ilgimizi çeken bir şey yok. Ya arkadaşlar pazarın ucu bucağı yok. Ah. Hacı annem seçiyor. Al. Pantolonu bile var. Kesici delici. Böyle valla sıfır bak bu. Halı kaç para baba?
iki yüz.
iki yüz.
Evet.
Sen şunu alsana çocuklara. Arabası yok mu bunun? Bu nasıl yürüyecek bu?
Oğlum normal çocuk oyuncağı, çocuk arabası olduğu zaman zaten şey yapıyorlar ya.
Ha, üstüne araba koyacaksın, kendi kendine dönecek gidecek.
Aynen aynen. Aynen.
Kaç para o?
yirmi lira.
Bu termos kaç para?
yüz lira.
Araba, arabayı koyacaksın nerede kendi kendine gidiyor. Vallahi yok yok ha. Ablam da tezgah kurmuş. Helal olsun, herkes ekmeğinin peşinde. Karda oraya gezersek çıkamayız ki burada. Çok uzun burası. Buraya elli tane video çekmemiz lazım. Vallahi arkadaşlar ucu bucağı yok buranın. Heh, bu da geziyor işte. Bu da buranın fakiri herhalde. Oğlum ne oldu ayağın? Kanamış senin ayağın. Bunu veterinere götürmek lazım. Klima bile var. Pimaş borusuna kadar her şeye kadar var. Burada böyle. Ah, tost makinesi var Cengiz.
Makineleri var.
Ölmezsem mezarıma gelmeyin. Dedem hayırlı işler. Allah iş rastlığı versin. Üşüyor mu? Bir, bir şey yak burada ya kendine. Soğuk soğuk bugün. Bugün deli soğuk var.
Sabah geldim yani. Burada yatanlar mahvoldu.
Çok soğuk. Allah yardımcısı olsun. Zaten on birde geliyorlar cumartesi, cumartesi şey, cuma akşamı.
Cumartesi geliyorum ben de akşam geri gidiyorum.
Nerede? Memleket neresi? Oo, Konya'dan geliyor.
Yok yok buradayım da yani.
He.
Dört senedir buralıyım.
Anladım abi. Allah yardımcın olsun, ne diyelim.
Konya'nın soğuğu devam ediyor.
Evet. Allah Allah yardımcısı olsun milletin.
İnsanlar geçim derdine düşmüş.
Karşıya bakalım mı?
Sıfır ayakkabılar, tost makineleri. Kaç para ütüler? Kaç para ütüler? yüz. Isıtıcılar? Isıtıcı. Ay ufakları. yetmiş. Bedava. Vallahi bedava. Gidip sıfır almayın. Gelin buradan alın arkadaşlar. Gelin burada deneyin. Alın. yüz elli, yüz. Şimdi burayı bir de devamını yaptılar. Yetmedi, bir de devamını yaptılar.
Duymak ister mi? Ayrılık bekçisi bekliyor orada. Yakındır gelmesi, yüreğim zorda. Gideceksen eğer sakın ha gelme.
Selamun aleyküm baba. Hayırlı işler. Allah iş rastlığı versin. Kaç para araba teyipleri?
yüz elliden başlıyor.
yüz elli liradan başlıyor.
Başlıyor. üç yüz elliye kadar çıkıyor.
He, bu şeyler ne oluyordu bunlar? Bufur mu? Kolo, amfi.
Amfi. beş yüz ile yedi yüz elli arası.
He. Hiç gençliğimizi yaşayamadık. Bir amfimiz olmadı arabada. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz, pazarın girişinden, arka girişinden girerseniz burada da araç teyipleri, kolonları, amfileri, her şeyi var.
Canlı yayın var.
YouTube'a video çekiyoruz abi. Canlı yayın yaparsak izla, izlaham olur burada. Mal kalmaz sonra.
Arkadaş çekti canlı yayında.
Abi ne nerede satmış bıçağı var. Tabak, tencere.
Ne yok ki, her şey var maşallah ya.
Her şey var ya.
Japon Japon pazarı maşallah.
Aha. Ne bu, Osmanlı'dan mı kalma o bıçak? Kaç para?
Çok pahalı abi, beş bin lira diyorum.
beş bin lira mı? Seni soyarlar burada. beş bin lira deme.
Vallahi makine belimde.
Aha.
Varsa öyle bir yiğit gelsin.
Ya seni çaktırmadan soyar.
Varsa öyle yiğit gelsin.
Öyle artık delikanlı yok karşına çıkacak.
Her hafta hırsız yakalıyor.
Eyvah eyvah. Sabah sabah. Sabah sabah ciğer yemiş mi? Kaçalım biz buradan. <laughs> Yürek yemiş.
Ay ay ay. Ha, hacı annemler de burada. Ayakkabı alacaklar. Evet. Arkadaşlar. Burası pazarın sonu. Buradan sonra lastik mastik de almak isterseniz bak lastikçi de var ha burada. Araca lastik mastik ne ararsanız var. Cengiz sende kartı plastik yok. Al sana kartı plastik. Akü var. Balta keser. Burada böyle arkadaşlar. Buranın da devamı da oluyor. Ara ara yine size kuş, şey, hurda pazarını çekeceğim. Oradan devamını da çekeriz sonra. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.